Cool. Let's go.
Beyzoş'tan jeti çaldık. Üzgünüz Beyzoş.
Ghost ya da Şerif isteyen var mı?
Beyzoş sen nasıl bir Beyzoş'sun öyle? <laughs> Beyzoş.
Ben böyle bir benzeşim abi. Nasip oldu double door'a düşeyim.
Yakın bu. Hemen önümde bir yerde herhalde.
Arkalayacaklar. Önünde.
<laughs>
Double door da olabilir, bizim long da olabilir.
Ses ve küfür çok iyiydi ya.
Double door.
Ne güzel küfür ediyorsun öyle Beyzoş.
Güzel abi.
Şunu biraz döndürüp serinleyelim.
Oo, fast oyuncu, nice.
Bak mesela.
Ön çıkayım. Şuraya götür beni.
Görüyorum. Aa, garaj window'da.
İzle izle.
Bir tane vandal var mı ya? Arkadaşlar.
Gel.
Gel Beyzoş sen kaç yaşındasın?
13.
Çok hazır cevapsın.
Abi. Abi atsan onu. Heh. Sağ ol abi.
<laughs> Sağda.
Ya.
Reyna.
Ben malım abi ya.
Ya bazen short'a hız almak için atıyorum bu arada onu.
Nice.
Ağır atıyoruz.
Nereye girelim?
Beyzoş sakız mı çiğniyorsun?
Aynen abi.
Neyle sakız?
Bilmiyorum ki.
Herhalde yuttun sakızı konuşurken.
Yok yok. <laughs> Şey naneli gibi bir şey abi ya.
Wow, bir ses geldi. Benim kamera açık mı? Herhalde açmayı unuttum ben kamerayı.
121 mi arkanızdan gelecek.
Claw'cum artık Heaven'a smoke atar mısın?
Düştüm abicim. Abi C'ye girelim mi?
Girelim abi. Side üstüne dash atacağım.
Backside atıyorum.
Aynen.
İyiymiş abi ya. Sağda sağda çabuk.
Garaj vuruyor beni. Backside biri de. Zınk.
Pompalı çıktı Omen.
Zınk.
Uzunda pompalı.
Judge ya. CT'de Judge oynayacağım ben.
Ya ananı bacını tövbe tövbe ya. Radiant eloyum oğlum ben. Bekle bekle.
Ananı s***
Solda.
Platform olabilir.
Chamber bizi salmıyor ya. Oy.
Körüm.
Oo.
No danger.
Ne oluyor?
Ananın
<laughs> İpi yukarı attı herhalde.
Bir tane kutu üstü. Short kutusu üstünde.
Dön buradan ya. Dön dön. C'ye dönelim.
Ha, öldü.
Come see. Trap'i açık. Burada. Bir yerde.
Blocking sight.
Yakın yani en azından. O CT'de falan herhalde ya. Garajı dikkat etsene.
Bunları dönerken vururum ya.
One down.
120 Reyna.
Dur dur dur.
Ya.
Canı aldı.
Belki sana kapalı.
Bye. Bye.
Garajdaydı. Spike açık.
Karşı Chamber'da da bir Smurf aim'i seziyorum. Yani rankı nedir bilmiyorum ama sanki bu Elo'nun oyuncusu değil aim'i vibe'ı alıyorum.
Bak yine yanlışlıkla scope açtım amın. İstiyorsanız atarım. İsteyen tabii.
Atsana bana bir tane elden. Bende para yok ya. Eyvallah BEYZOŞ.
You want to play? Let's play.
Get out of my way. Blocking sight.
Bana vandal atsanız abi, sayda girip vurmam lazım adam. Vandal atın, vandal vandal vandal. Atın biriniz. Ya o... Sıkıntı yok.
Feeling sight. Yikes.
Çok zıpladın ama.
Biri shortta. Short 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 short.
Night night. Three.
CT duydum.
Bekleme bekleme.
Heaven galiba. Değil CT.
Orada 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 orada. İşte. Heaven'a dikkat dur, smoke dışı. Helal.
Karşıda iki smoke varmış. Ben yeni fark ettim.
Judge yakın.
<laughs> Nasıl üstüme koşuyor?
Operatör. Platform.
Nereye gidiyorsun BEYZOŞ?
Bir tanesi double window.
B kuracağım.
Mid'de bu da mid'de. B'ne gelecek herhalde.
Koru beni.
Sağına bakıyorum, soluna bak. Oğlum adam CT'de, bu mid'de değil miydi?
BEYZOŞ ya kanka.
Korusana beni. Smoke atayım. Ya ama keşke double pick'e çıksaydınız ya.
Oğlum ne yapıyor bu?
Attım smoke'ları direkt.
Dropping smoke.
Solda. Solda.
Tamam tamam. Vurdum mu lan? Çıkma oradan, çıkma çıkma. Double door'a çık.
Alo, CT çıkmış.
Nerede oğlum?
Tamam. Say.
Aa.
Abo. Double door 2.
<laughs> Çok masum görünmedim ya.
One down. Your fault.
O da orada, o da orada.
Ah, onun hakkı bıçaktı da.
Enemy kill.
Yok, bizim Elo gibi düşünmeyeceğiz burayı.
Sağınızda, sağınızda bir chamber. Helal lan.
Yikes.
Birim bizim base tarafı.
Oğlum bu marş.
Ananın ben bir daha şerif oynamayacağım.
Aha. Birim mi duydum lan? Evet, birim buradaymış. Aha var.
B B B B B B.
Ooh.
Save'lesene.
Gelmiş ki.
Reyna abi özür dilerim, ben vuramadım.
Grounded. Be faster.
E benim o neydi abi? Nazar değdirdim galiba.
No charge left.
Nice.
Ölmüyor ya.
Long AWP ya.
Mermi yok ki.
Tabii de.
Sol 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 sol.
Oh olacak.
İzle babayı.
Bye.
Oğlum vursana.
Can.
Hah.
Last one down.
Play, let's play.
Grounded.
Bak ama tövbe tövbe sana.
Aha dördü de orada.
Short geliyor. Jett short'tan geliyor. Short çıktı.
Three.
Uy. Helal.
Yikes.
E benim
That sucks.
Elinize sağlık.
G G.